Herkese merhaba, ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle değişik bir e, video e, paylaşıyorum. E, değişik derken e, piyasada bar adı altında satılan neler var, aslında olmayanlar da kesin vardır burada. E, tam kırk tane e, bara sizinle şöyle bir hızlıca bakacağız. E, ben aslında böyle çok fazla bunlardan tüketmiyorum. E, tüketmememin sebebi de genelde ara öğünlerimi yanımda taşıdığım için ama zaman zaman bazılarından tüketiyorum. Bazen canım istiyor, bazen zorda kalıyorum. E, bazen de keyif için tüketebiliyorum. E, bunlar hepsi, e, şöyle sağlıklı ya da sağlıksız diye ayırmak istemiyorum. Onu kararını ben veremem çünkü. E, katkılı ya da katkısız diyebiliriz. E, aslında evde de çok güzel barlar yapabiliriz. Belki videonun sonunda da şöyle ufak bir bar tarifi sizinle paylaşırım. E, şimdi neler var? E, bir sürü kırk tane demin saydım. İlk önce şöyle bir şöyle bir bakıyorum. Hangisiyle başlasam? Bununla başladım. E, bundan bu markanın beş tane ürününü almışım. Fellas. Fellas diye geçiyor. Bu, e, fıstıklı ve kakaolu, e, goji berry ve kakaolu, e, kokonat ve kakao. Hepsinde bir kakao var. Bu da Fellas Kids var. Bunlar da küçük çocuklar için koruyucusuz, şekersiz, glutensiz bunlar. Hepsinde aynı şey yazıyor. Bu da kokonat ve, e, chia tohumu. Yani Hindistan cevizi ve chia tohumu. E, bunların hepsinin içinde ana madde, e, hurma var ve, e, diğer şeylerden de bu saydıklarımdan da eklenip bir bar haline geliyor. E, hepsi şeker ilavesiz, doğal olarak şeker içerir diyor. Hani hurmanın kendi şekeri olduğu için onu söylemişler. E, Fellaslar bu şekilde. E, bu tüm, e, barların fiyatını açıklamaya yazacağım. Şu anda aklımda değil ama yanlış hatırlamıyorsam dört buçuk beş lira olabilir. Ama tamamen yani sallıyorum şu anda o rakamı. E, şimdi ne seçeyim? Şunun ismini hoşuma gitti. Kurme bar. E, bunda da yine raw diyor, no sugar added diyor, gluten free, vegan diyor. Yani çiğ olduğunu söylüyor, işlenmemiş olduğunu söylüyor. Şekersiz, glutensiz ve vegan diyor. Bu da mulberry'liymiş. E, içindekiler de, e, neler var? Hmm, hurma, kuru dut, badem, doğal vanilya aroması var. Diğeri ise, e, kokonat, yok pardon, kakao ve bademli şu şekilde. Bunun içinde de yine neler var söylüyorum.
Hurma, badem, kakao. Bizim ana barlarda ana madde hurma. Şunda kaldım. E, bu da yine Hindistan cevizi, badem ve kakao. Yani bunda anlamadığım bir şey var. Bunun içindekilerde hurma, Hindistan cevizi, kakao, badem, hurma şurubu var. Chia tohumu var. E, yani şurup nedir anlayamadım bunu ama şeker ilavesiz, koruyucusuz ve meyve barı diyor. Bunları da her yerden bulabilirsiniz. Bunların fiyatları biraz daha uygun sanırım. Dediğim gibi hepsinin fiyatını, e, yazacağım. E, Züber, e, Züberlerin çok fazla çeşidi var. Ben hani hangisini bulduysam aldım. Ya ben çok fazla dediğim gibi hani bunları çok tüketmiyorum açıkçası. Yani tüketebilirim ama hani çok fazla tüketmiyorum. E, bu neliymiş? Kakaolu fındıklı yüz elli altı kalori. E, bu neli? Chia ve Hindistan cevizi yüz kırk sekiz kalori mavi renkte. Bakın bu değişik. Bu glutensiz protein bar diye geçiyor. Badem, kakao, hurma, yumurta beyazı. Bu kadar basit. on gram protein varmış içinde. Bunu doğrusu merak ettim. Daha önce yememiştim. Ee, yine bu da şeker ilavesi. Hepsi o şekilde zaten. Ee, yüz elli üç kalori yer fıstığı var içinde. Ee, diğeri ise yine protein var. Fındık, kakao, hurma, yumurta beyazı. Bu da on gram protein içeriyormuş. Bunlar böyle değişik sporcular için güzel oluyordur. Ee, bu da bana Züber hediye göndermişti. Babam bunu çok beğendi. Ispanaklı, kayısılı, sebzeli meyve tatlısı. Ben hepsini babama <laughs> verdim. Ee, onlar bizdeydi. Al dedim sen seversen. Çok beğenmiş. Ee, bu kaç kaloriymiş? Bu da yüz on dokuz. En düşük kalori bu sanırım. Yani bu tarz şeylerde kaloriye çok fazla, e, takılmamak gerekiyor. Yani şimdi mesela birazdan daha az kalorili bir bar göstereceğim ama onun içinde, e, şurup olabiliyor. Hani o yüzden içerik her zaman daha iyi. Ha, bura, bu arada ben yine dışarıdayım. O yüzden biraz ses oluyor. Artık idare edeceğiz. E, sırada ne var? Ya arkadaşlar ben bunu nasıl görmemişim ya? E, Sek Quark bile müsli bar çıkarmış. Hiç görmedim. Markette dikkatimi çekti. Müs-, yüksek lifli, yüksek lifli diyor. Birisi yaban mersinili, e, birisi de bisküvili çikolatalı. E şimdi deminkilere göre bunlar daha böyle muzur oluyor. Yani bunlar da eklenti şeker oluyor arkadaşlar. E, mesela bir pakette kaç kalori bir paket? Kaç kalori ya? Bir paketi seksen dokuz kalori. Ee, ama içinde beş nokta iki, yirmi beş gramda beş nokta iki Şeker var. Yani bunları da ben şekersiz besleniyorum diyorsanız bunları tüketmemeniz gerekiyor. Ama ben hani arada sırada bu tarz şeyler yemekte sakınca görmüyorum derseniz de yiyebilirsiniz. Ya ben bis yeri geliyor bisküvi de yiyebiliyorum. Ben o kadar disiplinli değilim. Bu da aynı şekilde seksen sekiz kalori ve içindeki şeker oranı dört nokta dokuz. Bu da yaban mersinliymiş. Sek Quark'ın. Evet, diğerlerinden devam ediyorum. Ay ben bunu çok seviyorum ya. Bunu, e, hep Starbucks'ta görüyordum. E, diyetisyenim vermişti eskiden. O zaman yemiştim. Gerçekten hoşuma gitmişti. İnanın şu anda rezil olacağım. Kesin birileri beni yorumda düzeltecek. Ya bunu nasıl okuduğumu bilmiyorum. Unique to go mu yoksa Unique to go mu? Herhalde Unique to go'dur diye düşünüyorum. Ee, böyle küçükleri var. Özellikle onları görünce almamazlık yapmadım. Bu neliymiş? Ee, kokonat. Arkadaşlar bu barların ana maddesi hurma ve kokonat. Yani Hindistan cevizi. Ee, en fazla o çeşidi var. Tabii ki yine yer fıstığı geliyor. Bence küçükleri çok güzel. Hani belki büyüğü bir, bir porsiyon için böyle fazla gelebilir. Çünkü bu böyle gayet doyurucu oluyor. O yüzden küçüklerini çok beğendim. Bu neymiş? Bu da, e, yoğurt ve, e, ahududulu. Böyle pembiş bir rengi var. Bu da hoşuma gitti. Bu da diğerlerine göre daha küçük. Dediğim gibi bunların hepsinin fiyatını tek tek aşağıya yazacağım. E, bu da sanırım yeni çek, e, yeni çıkmış. E, bu da portakal parçacıklı. Ben çikolatayla portakalı çok severim. O yüzden böyle üstünde de turuncu var. Bu da benim favorilerimden. İnanın tadını bilmiyorum. Daha önce farklı şeylerini yemiştim. Ama bence güzel hissediyorum. Bunu da geçtik. E, şöyle bir marka var. Arı. E, bunu Metro'dan almıştım ama diğer yerlerde de satılıyor. En uygunu buydu sanırım. Böyle bir buçuk lira mı iki lira mı ne? Öyle bir fiyatı vardı. Bu da mesela otuz beş gram. otuz beş gramı yüz yirmi sekiz, e, kalori. E, bu da neli biliyor musunuz? Tahinli. Ben tahini çok fazla seviyorum ve susamlı. Bunu merak ettim açıkçası. Belki bunu, e, videonun sonunda tadarım. Onun dışında şimdi devam ediyorum. Evet, şunları göstereyim. E, bu Eti'nin Litalif müsli barları üç çeşit var. Pardon, iki çeşit. İkisini aynı almışım. E, birisi çikolatalı, birisi de kuru yemişli. Ben bunları yolda benzincide giderken görüp almıştım. Kuru yemişli yemiştim. Ya böyle tadı bence çok güzel. Çıtırlığı da yerinde. Ama böyle şekeri bana evde yaptıklarımdan bir tık fazla geldi. Bunu mesela şey olarak da tüketebilirsiniz. Granola olarak da tüketebilirsiniz. Şeker ilavesiz doğal lif kaynağı diyor içinde kuru yemiş diye. Ama bunda E, çikolata olduğu için şeker var. Bence bu da bir alternatif olabilir. Dışarıda bir ara öğün yapacağınız zaman yiyebilirsiniz. Belki yarısını yersiniz. Bu değişebilir. Basa, e, Basa'nın da, e, yine kremberi ve bademli. E, bu da böyle çıtırlı, çıtır çıtır oluyor. Eskiden ben bunlardan yiyordum. Ama ne zamandır yemiyorum. Bunun biraz kalorisi yüksek. Bir dakika. Bir paket için kalorisi yüz kırk altı. Evet, yüz kırk altı kalori. Ya şimdi aslında kalorisi yüksek diyorum da kalori değil olay. Bunun içinde, e, şeker de var. Mesela, e, bir pakette altı nokta üç gram şeker. Yani mesela bu eklentili. Diğerleri gibi değil. Hani eklentili bu. Size, tamamen size kalmış. Arkadaşlar belki beni linç edeceksiniz ama benim en sevdiğim, bu zamana kadar marketten aldığım atıştırmalık hangisi biliyor musunuz? Göstereyim mi? <laughs> Ya bu Piko, bu benim gençliğimin, yani diyete girdiğim zaman, e, direkt yediğim şeylerden biriydi. Aşırı seviyorum. Ne zamandır yemiyorum ama ya ben bilmiyorum, ç-, şeker var tabii ki de bunun içinde ama ben çok seviyorum. Yani kalorisi düşük. Böyle bir tatlı krizine girdiğinizde yiyebilirsiniz bence. on sekiz gram. Kaç kaloriymiş? Hmm. Ay ben kalori özürlüyüm. Kalorileri bulamıyorum. He, buldum. seksen dokuz kaloriymiş. Ama işte biraz böyle bunda şeker var ama bence ya ara sıra yediğimiz için bunu da yiyebiliriz. Ben ara sıra baklava da yiyorum, künefe de yiyorum, her şeyi yiyorum yani. Hani bazı kişiler kesinlikle şekersiz besleniyor ama ben öyle bir şeye ulaşamadım henüz. Yine bu da, bunları hiç denemedim. Bu da Pico'nun yeni çıkanlarından. Bu da doksan dört kaloriymiş. İçinde tahıl, kuru meyve, kuru yemiş, bitter çikolata ve süt varmış. Mesela bu süt hassasiyetiniz varsa bu sizin için uygun olmaya. Evet, şimdi de Nesfit. <laughs> Bunu da hep eskiden diyete girdiğimde bunları yiyordum. Yani niyeyse hani diyet ürünler olarak geçtiği için bunlar hep öyle bir algı oluşuyor. Bunların da çeşitleri tam tahıllı, çilekli, bitter çikolatalı, tam tahıllı var. Bir de tam tahıllı var. Yine ben aynı mı almışım? Yok. Kakao kurabiyeli ve beyaz çikolata parçacıklı tam tahıllı var. Ya bunlar bir alternatif olabilir ama bunların içinde eklenti şeker var. Eğer hani illaki şekersiz besleneceğim diyorsanız yemeyin. Ee, ama ben çok önemsemiyorum. Ufak tefek benim için böyle bir ağzım tatlansın diyorsanız yiyebilirsiniz. Sizin tercihiniz.
Ee, bir de bu çıkmış. Bunu inanılmaz merak ediyorum. Ben çünkü eskiden cornflakes çok yerdim. Mısır gevrekli cornflakes e, tam tahıllı bar diye geçiyor. Bunu da merak ediyorum. Evet, artık böyle az kaldı. Yine diğer Antep fıstıklı bar. Buna bayılıyorum arkadaşlar. Yani bunu arada sırada böyle yarı yarıya eşimle yeriz. Yani bunun içinde de tabii şeker var. Ama bence yenilebilir arada sırada. Çünkü Antep fıstığı çok güzel. Ben bunu seviyorum ama dediğim gibi şeker var. Bunu yeni gördüm. Sportif bar. İçinde daha böyle sporculara uygun kuru yemişler var. Yine içinde bunun da şeker var. Ee, bu kaçmış, kaç kalori mesela söyleyelim. Ee, bu kaç gram? otuz gram. Ee, yüz gramında beş yüz dört kalori var. Yani ortalama bu da üçe bölersek beş yüzü yani yüz yetmiş falan. yüz yetmiş kalori, biraz kalorisi yüksekmiş bunun. Tadımlarda böyle arada sırada yediğim şeylerden biri. Artık son, e, barlara geliyoruz. Bunu inanın hiç bilmiyorum. İlk kez, e, gördüm. Neymiş adı? E, M-Life'ın Act Protein var. Hindistan cevizli kakaolu, e, chia tohumu. Bunun içinde ne varmış? Hemen söyleyeceğim. Ee, içinde hurma, Hindistan cevizi, süt proteini, hurma şurubu, kakao tozu. Ee, bu da biraz yine şuruplu bir ürün. Yani bilmiyorum, siz de detaylı inceleyebilirsiniz. Onun dışında bunu eminim birçok kişi çok seviyor. Ama ben daha önce hiç yemedim. Hep görüyorum. Bu peanut ve çikolata, yani bu diyet bir ürün değil, bu enerji ürünü diyebilirim. İçinde neler var? Kavrulmuş yer fıstığı, sütlü çikolata, yüzde yirmisi şekermiş zaten. Daha devamını okumama gerek yok. Ama bunu da böyle makroda falan çok alan görüyorum ben. Herhalde tatlı krizini önlemek için alıyorlar. Onun dışında, e, Muscle Station diye bunu da Watson'dan aldım görünce. Yine şaşırdık mı? Şaşırmadık asla. Hindistan cevizli. E, neler varmış? Hindistan cevizi, e, tatlandırıcı var, peynir altı suyu var, yumurta var. İşte bunda da mesela tatlandırıcı var. Bu da aslında direkt hani aşırı temiz içerikli bir bar değil. E, böyle bir bar. Bu da böyle bütün marketlerde satılıyor. E, neymiş bunun içindekiler? Hurma, çiğ badem, ham kakao tozu, Himalaya tuzu. Mesela yani bu gerçekten temiz. Hani birçok ürün var bunun gibi. İçinde herhangi bir katkı maddesi yok. Yani markette de bir şey alacağınız zaman hemen içini okuyabilirsiniz. Ama pardon. E, ama yani ben dediğim gibi öyle çok aşırı dikkat etmiyorum, okumuyorum. Yani en basiti hani sosun içinde şeker varsa onu yiyorum canım istediğinde. Yani benimki bu şekilde.
Evet, neler kaldı? E, Power Slim diye bir şey var. Antioksidan kuru meyve barı diyor. E, bunu da yine Migros'tan almıştım sanırım. İçinde neler varmış? Hurma, e, chia tohumu, kurutulmuş çilek, kurutulmuş yaban mersini, goji beri, yer fıstığı, kurutulmuş vişne, ceviz, kurutulmuş nar çekirdeği, Himalaya tuzu. Ha, bu da gayet içi sağlam böyle. E, bunda da yine herhangi bir katkı maddesi yok. Power Slim'miş ismi. Yine son olarak kuru meyve barı diyor. Ay hep düşürüyorum ya. Bunun ismi neymiş? Ee, hurma, chia tohumu, fındık, kakao tozu, badem, yer fıstığı, ceviz, tarçın, Himalaya tuzu. Bunda da herhangi bir katkı maddesi yok. Tam kırk tane barı birlikte inceledik. Hangisinde katkı maddesi var, hangisinde yok baktık. Hangisi şeker ilaveli, hangisi şeker ilavesiz baktık. Ben yani en çok, bir saniye şurada çekiyorum. Şunları şöyle alıyorum tekrar. Ya ben açıkçası en çok şeyi merak ediyorum. Ee, bir dakika. Yani bu işin bu kısmı da var. Evet. Ben, ben bunu merak ediyorum. Yoğurtlu ve ahududulu kırk taneden bir tanesini ben deneyeceğim. Şöyle. Bakın bu şekilde. Şöyle. Böyle çok çok güzel kokuyor. Hmm. Bir almam lazım tadını. Evet. Bu benim damak tadıma çok uygun. Yoğurt aroması da geliyor. Böyle mayhoş bir tat. Bir de ahududunun aroması baskın. Ama dediğim gibi ben mesela bunun hepsini yani yiyemiyorum. Bana böyle tıkıyor. Hani başka bir şeyden verin yerim ama bunlar böyle sert ya, beni sıkıyor. Ee, kalan otuz dokuz taneyi hepsini ben yiyemem. Biz yiyemeyiz. Ya çünkü dediğim gibi biz aşırı tüketmiyoruz bunları. Ben evde de yapmayı seviyorum. Çünkü bir de her zaman değişik bir şey yaptığım için bunlara fırsat kalmıyor. Ee, şöyle yapalım. otuz dokuz tane kaldı. Bu üçe bölünüyor. Ee, bir, e, birer kişiye on üç tane hediye göndermek istiyorum. Ee, bunu çekilişle yapabilirim. Çekilişe katılmak için kanalıma abone olup, e, bu video altına sizin bunlardan en çok sevdiğiniz hangisi ise onu yazabilirsiniz. Ben de on gün sonra yine YouTube kanalımda bunu açıklarım. E, bu şekilde umarım sizin için bilgilendirici bir, e, video olmuştur. Ben eğlendim. Öncesinde alışveriş yaptım.
E, benim için keyifliydi. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Su önemli. Çok konuştuğum için.